Merdiven yapacağız.
Hı hı. Var mı? Yok, çünkü pazar kaydırma olmadı. Ondan sonra. Pasaport değil mi? Tam çekim yapayım şimdi.
Öyle işte.
Ne bu, orada zincir varmış ha.
Nerede?
O köpeklerin
Yukarı kaldırıyoruz ya. Ya uğraş. Bunu yaklaşık bir buçuk ay önce arkadaşlarla burada otururken böyle ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Burada değişik bir doğal ortamda bir farkındalık bir yaratmak için konuşurken bir, bir ağaç ev projesi çıktı. Pek de rastlamadığımız bir şey buralarda. Sonra yavaş yavaş malzemeleri getirdik. Böyle ince ince yapmaya başladık. Bu iki hafta içinde de koronavirüsü çıkınca tabii biz biraz tedirgin olduk şehir hayatından dolayı. Dedik projeyi biraz hızlandıralım. Yani burada yaşamaya karar verelim. Biraz doğal ortamda, doğalda iç içe bir ortamda yaşayalım. Öyle bir proje olup böyle bir hale geldi şu an ağaç ev.
Ön taraf yedi metre, pencerenin baktığı taraf. Giriş tarafı giriş tarafı dört metre, içi beş metrekare. Yani iki kişinin, üç kişinin rahatça kalabileceği bir yer. <clears throat> Arkadaşımın dediği gibi de arkadaşımın dediği gibi şehir hayatından uzaklaşmak için, yani koronavirüs bitene kadar burada kalmayı düşünüyoruz.